İlgili değerlendirme almak üzere GCM Menkul Değerlere dönelim. Araştırma Direktörü Erdoğan Turan karşımızda olacak. Erdoğan, günaydın.
Merhaba İnci, günaydın.
500 puanı aşan kayıplarla güne başlandı. Dolar TL'de gece yarısı kırılan rekorun etkilerini, artan güvenlik endişelerinin etkilerini görüyoruz. Nasıl yorumluyorsun? Borsada nasıl bir gün, nasıl bir hafta öngörüyorsun?
Yurt içi piyasalar için kolay bir hafta olmayacak. Zaten zor bir süreçten geçiyoruz her anlamda. Günden güne bu zorlu süreçte daha da ağır gündemle karşı karşıya yatırımcılar. Moral bozucu gündem yatırımcıların <clears throat> piyasaya bakışını da elbette çok pozitife çekecek halde değil. Bunun ilk etkisini biz hemen uluslararası piyasalarda kur üzerinde görüyoruz dediğin gibi. Şimdi 3'ün üzerinde bir dolar TL paritesi var. 3'ün üzerine oturan bir parite demek yeni zirvelere her an herhangi bir başlıkta açık bir parite demektir. Şimdi herkesin aklında bir 3.10 seviyesi var. 3.04'ler görüldü. 3.10 da olabilir, görülebilir. Belki bu hafta Çin'den gelecek haberlerle, çünkü Çin bu hafta gelecek verilerle tekrar sahneye dönüyor. ABD verilerinden sonra ihracat rakamları gelecek, kredi büyüme rakamlarını alacağız, enflasyon rakamını alacağız Çin'den. Belki oradan bir aralık gelebilirse, bir fırsat gelebilirse tekrar 3 seviyesinin altı denenebilir. Yurt dışı piyasalarda neler yaşandığı da önemli. Ama şu var, 2013 Mayıs'ından bu yana gelişen ülke piyasaları zor bir süreçte. Şimdi FED çıkışa doğru, faiz arttırımına doğru biraz daha yakınken gelişen ülke piyasalarında, özelinde TL üzerinde diyelim, baskının devamı da gayet normal. O yüzden bu geri çekilmeler de çok anlamlı olmayacaktır eğer yaşanırsa diyelim. Borsa İstanbul için söyleyecek çok fazla bir şey yok. Çünkü o tarafa biz uzun bir süredir fiyatlar tarafından bakmıyoruz. Yani konunun bir fiyat konusu, meselenin bir endeksteki seviye sorunu olduğunu düşünmüyoruz. Hala da öyle değil. En azından bir iki ay kadar daha erken seçim sonuçları görülene kadar yatırımcıların risk iştahında ciddi bir artış olmasını da beklemiyoruz. Fiyatlamalar değişik taraflardan ucuz görülebilir, ucuzdur. Dolar bazında bir ucuzluktan da bahsedilebilir ama sadece ucuzluk yatırımcıları alım yönünde tetikler mi bilemiyorum. O yüzden Borsa İstanbul için tam anlamıyla bir dip seviyesinin oluştuğundan bahsetmek durumunda da değilim şimdilik ama 72 bin üzerinde kalma çabası devam edebilir. Dediğin gibi yurt dışı piyasalar bugün pozitif. Belki biraz o taraftan destek alınabilir. Ama orta vade için diyelim, Borsa İstanbul'da coşkulu bir alımın gelmesini beklemek şu an için güç. Kur tarafında seri bir düşüşü beklemek için de erken.
Erdoğan Turan, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmelerin için, aktardığın bilgiler için. Evet, borsa tarafında yeni hafta satıcılı bir görünümle başladı. Kurun yükseliyor olması, diğer yandan artan güvenlik endişeleri.